Biz iyi ki Türkiye ve Rusya'da, Türkiye veya Suriye'de değiliz değil mi? Evet, hem onları da sevmiyorum. Oğlum niye sevmiyorsun lan? Lan bu ses de ne? Lan oğlum biz Azerbaycanlıyız, sen niye Rusya'yı ve Sur tam Suriye'yi sevmeyebilirsin de neden Türkiye'yi sevmiyorsun lan? Aa, ne yapıyorsun ya? He, bir dakika lan. Bu ses de ne? Yardım edin. Aa, yine bir ses geldi. İyi ki evden çıkmışız ha. Evet. Bir dakika lan. Sanki bir sarsıntı oluyor. Aa lan ne oluyor lan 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 sarsıntı oluyor. Ha lan ne oluyor? Aa, aa çadır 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 düştü. <laughs> Keşke Azerbaycan'da olsak. Geldik. Geldik Türkiye. Lan, lan araba dur. Fazla gitti lan. Sağ ol. Sağ ol. Hadi gelin bindireyim sizi. Tamam. Çok sağ ol. Bizimkilerin yanına gidelim. Tamam. Durun be şu arabayı bir döndüreyim. Tamam. Gidiyoruz. Yeah. Aa, bizi be. Lan dur. Eyvah. Gaza fazla basmışım. Lan ne yaptın lan bizimkilere? Oy, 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 oy. Ay fazla gitti ya. Lan sön sön sön. Üf üf. Üf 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 üf. Üf. Sön. Üf üf üf. Üfle üfle. Üfleyin sön sön. Üfleyin sönsün. Üfleyin sönsün. Heh söndü bari bineyim. Eh. Ama neyse ya bunları bir hastaneye götüreyim.
Çetin deden, deden, Çetin deden, Çetin deden, Çetin deden, Çetin deden, Çetin deden, Çetin deden. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Hastanemiz yıkıldı. <laughs> Abi neden ağlıyorsun? Senin üstünde neden doktor kıyafeti var? Hastanem yıkıldı. Hastanem yıkıldı. Hastanem depremde yıkıldı. Aletlerim de içindeydi. Ah be. Ama aslında yanıma bir tane yeni almıştım. Bununla kendimi iyileştirdim. Onları da iyileştirebilirim. Yaşasın. Eh, lan ne oluyor lan bana? Ah, ah ben de iyileştim. Aa ben de iyileştim lan. Çok ilginç. Aa ben de iyileşiyorum. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Durun bir ben bir çıkılayım da. Çekileyim de şu da iyileşsin. Yeee, iyileşiyor. Çek şunu lan. Çek. Çek. Çeker misiniz? Doktor bey alabilirsiniz artık. Alın doktor bey. Sağ ol. Bizi kurtardığınız için sağ ol doktor bey. Durun bir iyileşelim. Daha çok iyileşelim. Benim bir tane var be. Bunu bir de şuraya yap. Aa, reklam. Tamam. Şimdi. Şimdi. Şunu da yapalım. Yay, artık herkes hayatta. Lan! Lan, ne yaptım lan ben? Ah, durun bir sön. Söneyim bir. Siz, seni de söndüreceğim doktor bey. Sağ ol. Bir de beni de söndürün la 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 la. Söndük. Aynı ilaç. Evet. Hop hemen. Ay, bir yerim koptu. Aa, bacağım kopmuş. Bunu da düzeltebilirim. Önce bir gitmem gerek. Lan nereye gittin? Sıkıntı yok. Eh. Eh iyi. Sıra bende. Ay. Kafama biraz yedim ama.
Sıra bende. Evet, çok güzel. Artık alabilirim bence. Evet. Ama iyileştim. İyileştim. Doktor bey ama. Doktor bey ya, ama böyle iş olur mu ya? Böyle şey olur mu doktor bey? Neyse bari söyleyelim ya. Tamam arkadaşlar. Ay ben Ay, durun. Aklıma bir şey geldi. Ney? Önce bir bunları bir götümüze sokalım. Hayır ne olur oradan değil. Hayır. Benim de sokalım. Hayır. Uy acıdı ya. Lan durun bir. Ben, biz bir gidelim. Kendimizi bir tamir edelim. Evet. Eh, geldik. Eh, geldik ya. Ama bu sefer artık ateşe dayanıklılık iksiri yapalım. Evet. Fireproof. Hemen. Fireproof'muş. Diğerlerini de yapalım mı? Evet. Hadi o zaman. Diğerlerine de. Dın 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 dın. Uuu, özel bölgem olmaz. Hadi ben ıı, artık ateşe dayanıklıyız. Ay ben de dayanıklıyım. Ben ben de dayanıklıyım. Artık hepimiz ateşe dayanıklıyız. Lan oğlum şunu bir sil. Şunu bir götürün lan. İh, gitti. Tamam. Artık hepimiz ateşe dayanıklıyız. Ben öldüm lan. Dur lan. Kare kare mi açmış? Yok. Bir kare kare açarsam böyle daha kötü. Bence böyle iyi. Tamam bir de bir de şu şu melonu iyileştirsek. Evet. İyileş lan. İyileş. İyileş. Sağ ol. İlk Azerbaycan'a gelmişik. Lan oğlum burası Azerbaycan'dı. Şey. Pardon. Şey sizi Azerbaycan şey sizi Türkiye hastanesine götürmüş olabilirim. Lan sen en azından iyileştik. Evet, evet, evet. Oğlum sesim. Dur lan. Oğlum buna ters etki mi yaptı lan? Bunun sesi değişti.
Galiba öyle. Ama çok doluyor ya. He. Arkadaşlar. Daha bir sürü şey yapacağız. Şaka yapıyorum lan. Doktorlar da şaka yapabilir. Ama lan ka ka kalbim ka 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 sizi çok çok sizi seviyorum. Hayır doktor bey, hayır. Ah, hayır, ailemi unuttum. Üzüntüden ölüyorum. Ailem, seni çok seviyorum. Senin yanına geliyorum ailem. Hayır ya. Hayır. Ailem. Hep sizi özleyeceğim. Evimi de ailemi de. Galiba onların yanına gidiyorum. Allah'ım sen bana bu hayat verdiğin için sağ ol. Ah. Gözümün önünden cidden ailem geçiyor. Onun yanına gitmek istiyorum. Hadi görüşürüz. Ben kendimi öldüreceğim. Durun lan. Bunu öldürmeyeyim. Bu çok fazla. Kendimi bıçaklayacağım lan. Bak kendimi öldüreceğim. Kendimi öldüreceğim. Öl. Öl. Ailem senin yanına geliyorum. Ailem senin yanına geliyorum. Geldim. Burası çok güzelmiş lan. Ben de kendimi öldüreceğim galiba. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa. Güzel gerçekten. Tamam, biliyorum. Evet. Aa. Aa, cidden çok güzel. Bir dakika lan. Bir şey fark ettim. Lan oğlum hala hala kanala abone olup ol, hala kanala ol, abone olmayıp videoya like atmayanlar var. Onları görebiliyorum. Hemen like atın. Video bu kadardı. Bye bye.